Biz de tabii ki elimizden gelen imkanlarımız ölçüsünde e, ne gerekiyorsa yapmaya her zaman hazırız biliyorsunuz okullarımız için.
Biliyoruz. Ondan, ondan şeyiz.
E, çünkü bizim eğitim ordumuz, Milli Eğitim Bakanlığımız ve siz cefakar yöneticiler ve öğretmenlerin sayesinde ayakta durmakta. Sizlerin de elini kolaylaştıracak her türlü imkanı yaratmak, sizin e, çalışmanıza destek olmak da bizim birinci görevimiz sevgili müdürüm. Ben de e, zaten yine bu düşüncelerle ki çok ailemizden e, bize talepler geliyordu, hani destek olun, yardımcı olun bizlere diye. Ve e, biz de bunun üzerine e, bir arayışa çıktık. E, sonuçta e, hani arkadaşlarımızın işini görebilecek şekilde içinde internet hattı da olan bir tableti tespit ettik. Ve kendilerine e, sizin vasıtanızla tabii ki ulaştırmak istedik müdürüm. Gerçekten e, bizim de içimize sinen, çok içimize sinen bir iş oldu.
Aynen, aynen.
Sağ olsun buraya destek veren arkadaşlarımız hep beraber e, başkan yardımcılarımız, başkan vekilimiz de e, ilgilendi sağ olsun arkadaşlarımız. Yine Sivas'tan benim e, eski oda belediye başkan yardımcılığı da yaptı. Mehmet Aydınay kardeşim de e, hemen gerçekten de e, aksiyon aldı ve gayet de uygun bir şekilde temin etmemizi sağladı.
Gerçekten çok, çok güzel oldu.
Mehmet kardeşimiz, o da Zara'dan geldi. Ve hep beraber sizlerle birlikte çocuklarımıza böylece ulaşmış olacağız. E, derslerini uzaktan eğitimle takip eden öğrencilerimiz tabii ki şu anda çoğunlukta müdürüm.
Evet, aynen.
Değil mi?
Çoğunlukla şu anda sadece bir sınıf açıldı. Yani anaokulu birler. Diğer bütün on bir sınıfımız maalesef uzaktan eğitime devam etti.
Evet. Evet.
Ciddi bir ihtiyaç vardı.
Evet.
Hani bir e, yarıya pansiyon olacak gerçekten. Yani tamamını şey yapamasak da. Gerçekten biz yani bu eğitim konusunda başkanımdan hangi talebi şey yaparsak çok hızlı bir şekilde sağ olsun bize çok hızlı bir dönüş oluyor belediyemizden.
Sağ olun.
Gerçekten buna minnettarız eğitim için. Eğitim hani bir kişinin üzerine yıkılacak bir şey değil, hepimizin derdi.
Sağ olun.
Mustafa Kemal Atatürk de diyor ya, eğitimde e, feda edilecek tek bir fert bile yoktur.
Evet.
Biz de onun şeyiyle gidiyoruz inşallah. Yani bir çocuğun bile ulaşamazsa bunun vebali bizde.
Evet.
İnşallah elimizden gelen bütün çabayı göstererek bütün çocuklarımızın eğitime katkısını sağlayacağız.
Evet. Müdürüm, Bodrum'da da gelir durumu düşük insanlar tabii ki var.
Çok çok varmış hocam.
Var. Biz de tabii ki biliyoruz.
Evet, çok varmış. Biz de yeni yeni takip ediyoruz.
Bizim, evet. Bizim de destek olduklarımız var. Burs olarak da e, verdiğimiz yine belli bir e, sayıda öğrencimiz var. Onlara maddi manevi destek olmaya yine çalışıyoruz. Evinde tabii tableti olmayan çocuklar ya da bilgisayarı olmayan çocuklar e, mağdur bu durumda gerçekten. E, sağ olun. Sizler de zaten bilgilerini bize ulaştırdınız ve Hiç kimse eğitimden mahrum kalmasın istiyoruz. Zaten e, tek e, bizim de isteğimiz, niyazımız budur. Eğitim çünkü dediğiniz gibi herkesin hakkı e, sevgili müdürüm. Bundan sonra da yine gücümüz yettiği kadar çocuklarımıza burs ya da e, eğitim malzemesi, yardımcı malzeme desteği vermeye devam edeceğiz. Okullarımızda da bir çalışmalar yürütüyoruz müdürüm. E, Park Bahçe Müdürlüğümüz, Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz, e, küçük bakım onarım faaliyetleri, e, temizlik faaliyetlerini yürütmeye çalışıyorlar.
Çok güzel.
Yine ihtiyaç olursa her zaman yanınızdayız, hazırız. Evet, biz bu durumda artık tabletlerimizi Sayın Müdürümüze teslim edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir yardımcı olur musunuz? Bunlar reader. Ee, gerçekten güzel bir alet.
Öyle de falan.
Tabii sim kartlı ve e, E B A için üretilmiş bir
Şimdi sim kart.
Aynı.
tablet.
Var,
Başkanım bakabilir miyim?
Turkcell var.
Başkanım toplam dört yüz adet galiba değil mi?
Toplam dört yüz adet e, Milli Eğitim Müdürlüğümüze teslim ediyoruz Fatih Bey.
dört yüz tane.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. İçinde bunların sim kartları var ve e, yirmi beş gigabayt hazır interneti var.
İnterneti var.
Hiç para ödemeyecekler şu anda. İnternete de ödemeyecek, hatta da ödemeyecek. Hiçbir şekilde e, öğrencilerimiz ya da ailelerimiz bunlara şimdilik para ödemeyecek. Sonra ikinci ayda da e, devletimiz tarafından her ay E B A'da sekiz gigabayt zaten hediye var ücretsiz.
E B A'da sekiz gigabayt. Ücretsiz internet.
Bizim ailelerimizden ve öğrencilerimizden talebimiz şudur. E, E B A dışında e, bunları Zoom dışında kullanmasınlar. Bu, e, yoksa oyunlarda kullanmasınlar ya da diğer uygulamalarda kullanmasınlar.
Oyun, oyunlara falan gerek yok.
Yoksa e, interneti bitirirler.
Kasar.
<laughs> Yani onun için sadece bu işi eğitimde kullansınlar. Bu eğitim için hazırlanmış bir pakettir.
Kesinlikle.
E, hem e, kendisi hem de e, hattı tamamen e, internet e, yine kotasıyla beraber eğitime dönük bir şeydir. Onun dışında kullanılırsa e, o zaman yetersiz kalacak.
Yeter.
Sağ olun.
Müdürüm siz neler söylüyorsunuz? Yani çok iyi bir alet geldi galiba. Öğrencilerin şanslı.
Ger- Gerçekten yani Bodrum'daki öğrenciler gerçekten çok şanslı. Bunu çok hızlı şekilde çözebilen ilçelerden biriyiz. Yani on üç ilçe içinde daha diğer ilçeler bunun kampanyasını yapıyor.
Evet.
Şey işte hayırseverlere falan. Biz sağ olsun belediyemize söyler söylemez çok hızlı bir dönüş aldık. Ve bir hafta içinde tabletlerimiz içinde internetle beraber geldi. Gerçekten Bodrum'da çocuklar çok şanslı. İnşallah güzel bir dönem geçirecek. Bir an önce zaten biz okulları açmak istiyoruz. Yani uzaktan eğitim şu anda bizim kısa vadeli bir çözümümüz. İnşallah en kısa zamanda öğrencilerimizi okullarımıza bekliyoruz. Sağ olun, teşekkürler.
Bir de bunları verilirken nasıl tespit ettiniz öğrencileri? Neye göre? Bir kriteriniz var mıydı?
Biz okul müdürlerinden, okul müdürlerinden aldık. Çünkü bizim en şey kaynağımız okul müdürleri. Onlar kendi öğretmenlerinden. Herkes sınıfındaki öğrenciyi zaten biliyordur. Gerçekten zor durumda olan.
Onlardan gelen listelerle dört yüz kişilik liste oluşturduk. Biz okul müdürlerimize teslim edeceğiz. Onlar da velilere ulaştıracak. En kısa zamanda da bu dağıtımı bitireceğiz. Önümüzdeki hafta büyük ihtimal hepsi yeni tabletlerinden uzaktan eğitime başlar.
Evet.
Başkanım, e, özellikle Dünya Gazetesi'nden referans olarak söylüyorum. E, tablet ve benzeri ürünlerde şu anda e, stoklar bitmiş durumda. Siz nasıl buldunuz dört yüz tane?
Ee, işte dostluk e, gerçekten bu işin e, temelinde var.
İşte.
Yani e, hiç bir şey tesadüf değil hayatta. İnsanların birbiriyle karşılaşması da tesadüf değil. Geldiğiniz yerlerde tesadüf değil. Gerçekten e, ben, ben mesela Sivas Zara'da görev yaparken orada tanıştığım e, bir arkadaşım bizim bu e, araştırmamızı duyup daha sonra e, başkanım bak böyle bir durum var. E, o da daha önceden belediye baş, başkan yardımcılığı görevinde yapmış bir arkadaşımız. E, böyle bir durum var. Eğer arzu ederseniz biz hemen size destek olabiliriz dedi ve o sayede e, hemen ayırttı firmadan tabletleri. Yoksa şu anda gerçekten yok tablet piyasada.
Yok, gerçekten yok. Gerçekten yok.
Ve işte o dostluklar, e, yirmi yıllık dostluğumuz meyvelerini şimdi veriyor işte, yani kısmet bu iş. Tamamen karşılıklı bir... Mehmet sen de gelsene. Gel buyur.
Fotoğraf alalım. Evet.
Sivas'a da selam olsun böylelikle Bodrum'dan.
E, sağ olsun onun da bir katkısı oldu.
Evet, şu başkanın yanına alalım.
Gel Mehmet. Zaramıza da selam olsun. Gel böyle. Evet. Aynı zamanda tabii tabletlerimiz de bağışlarımız kanalıyla e, satın alınıyor ve e, öğrencilerimize ulaştırılıyor. E, biz belediye olarak e, tamamen bağışlar yoluyla temin ettik bunları. Evet. Yani bütçemizden bir şey çıkmadı. Onu söyleyebilirim.
Ee, siz de bir şeyler söylemek ister misiniz? Ee, kardeş belediye olacaksınız galiba Zara'yla.
Sivas'ta.
Vallahi inşallah diyelim. Ee, Ahmet Başkanımın çalışmalarından dolayı tebrik ediyorum. Biz de daha önceki e, ilçemizde o zaman askerlik şube başkanıydı kendisi.
Evet.
Oradaki çalışmalarından da çok memnunduk. E, ben de daha önce belediye sektöründe bulunduğum için tabletin bulunmayacağını göz ardı ederek hemen başkanımı aradım ki başkanım son dört yüz adet kaldı, hemen size gönderelim bunu. Tablet yoktur. Bir de şöyle bir avantajımız var tablette.
Gerçekten yok.
Yani her çocuğun evinde internet tablet yok ama internet götürülemeyen altyapılar da var. Yani köylere Türk Telekom'un veya diğer şeylerin, operatörlerin altyapısı gidemiyor şeyden dolayı. Coğrafi şartlardan dolayı. Bu sim kartlarla istediği yerde girebiliyorlar. Bu da bir avantaj çocuklar için. Ee, böyle bir avantajı başkanımla beraber e, Milli Eğitim'deki çocuklara destek olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki. Evet.
Evet.
Sağ olun.
Güle güle kullanın.
Sağ olun.
Başkanım tekrar anlaşılsın diye söylüyorum. İçinde yirmi beş gigabaytlık bir e, internet
Evet.
İnternet.
hattı var.
Doğru.
E, e, kartı var.
Çıkartayım da ben size söyleyeyim lütfen.
E, sonrasında e, yani bir ay sonra e, devlet zaten sekiz gigabayt vermeye devam edecek ücretsiz olarak, değil mi?
sekiz gigabayt E B A'da kullanılıyor. Evet.
Doğru söyledim.
Aynen.
Evet, doğru. İlk e, yükleme yirmi beş gigabayt ve sim kartla birlikte daha sonra da sekiz gigabayt, sekiz gigabayt da her ay devlet E B A için yükleme yapıyor.
Her ay kullanabilir.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.